Sizler tütün ve kahve içmenin yasak olduğunu bilmiyor musunuz?
Biliyoruz bilmesine Kadı Efendi de vazgeçmek o kadar kolay değil.
Ya canından vazgeçmek kolay mı? Cezası idam. Nereden geldiniz siz buraya?
Biz payitahttan geldik. Orada yasaklar daha sıkı. Taciriz. Birkaç günlüğüne geldik.
Bunun için bizi öldürecek değilsiniz herhalde.
Demek tacirsiniz. Yani buraya bir daha gelmeyeceksiniz. Neyse ki ben Sultan Murat kadar katı biri değil, vicdanlı ve merhametli biriyim. Bu defalık canınızı bağışlıyorum.
Sultan Murat Han Hazretleri!
Hünkârım.
Demek benim gibi değilsin öyle mi?